Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDayy'de Kırcan. Oyunumuzun beşinci bölümüyle karşınızdayım. Efendim son olarak e, bir mekiği devirmeye gidiyoruz. Görevimiz bu. Amacımız bu. Bakalım başarabilecek miyiz? Etrafta çeşitli şeyler var.
I should be able to find a way across.
Kuleye ulaşmaya çalışıyoruz. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Titre ve kendine gel robot kardeş. Buralarda robotlar var. Devriye robotları. Onları indireceğiz abi. Dur şu gitsin de öyle indirelim. Yan yanayken indirirsek bizi görürler. Burada duralım. Buradan geçiyor değil mi? Şu kuleye gitmeye çalışıyoruz. Geri gel. Üçünü nasıl indirdik ama? Suikastçı. Tehlikeliyiz. Buranın tepesine çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım bu ara. Ama nasıl? Bir bakalım. Etrafta herhangi bir şey gözükmüyor. Ha, bunun tepesine mi çıkacağız? Ha, kay- kayma olayı yine var. Güzel. Koşup koşup kayıyorsun böyle. Şey, çimlerin içine giriyorsun. Nereden çıkacağız abi bunun tepesine? Şunlar çıkılabiliyor mu şuralara? Bir bakalım. Tutunulamıyor. Tutunmak için sarı renkte o çizgilerden olması lazım. Buralarda yok. Merdiven falan mı var acaba? Ya bunun tepesine çıkacağımız belli. Ama nereden? Hops yavaş. Heh, buradan olabilir. Şunu alayım. Bu kapı açılabiliyor mu? Hayır. Şuralardan mı çıkılıyor acaba ya? Şu demirlerden mi tutunuyoruz? Hayır, tutunamıyoruz. Kardeş nereden çıkacağız? Göstersene bize yeri. Şuradan. Bir dakika, o neydi? Ha şeymiş. Buraya girilebiliyor galiba ya. Bakayım. Baya içerisi kapalı bir mekan. Buraya girilebiliyor ya. Ama nereden giriliyor?
Allah Allah. Tırmanacak yeri bulamadık arkadaşlar. İlginç. Of, sinir oldum. Tırmanılacak yer. Ha, canınız azalıyor oraya gidince. Oo. Allah Allah. Ha, şuradaymış merdiven ya. Bir saattir arıyoruz.
There. That ladder should get me to the tower.
Her yerde sarkıtlar oluşmuş. E, nemli ortam tabii. Tropikal bölge. Normal. Şimdi şuna ulaşmamız lazım. Ama nasıl ulaşacağız ona?
Okay, there's a rail up there.
Heh, şans eseri salladım tuttu.
I think I can reach it if I launch myself off that grapple point.
E, buraya çıktık. Buradan da şuraya mı zıplayacağız acaba?
Didn't get up high enough. I better try this again.
Ha, şurası var.
I can reach the rail up there if I launch myself off the grapple point. Didn't make it. <sighs> Gotta try again.
Bir şey yanlış yapıyoruz. Bir daha yapalım. C T tuşuna basılı tutarak. Heh, böyle yapılıyormuş. Tamam, bunu da öğrenmiş olduk. Oraya nasıl çıkacağız? Dur bakayım. Bu biraz Far Cry'in kule tırmanma şeyine döndü ha. O kısma döndü. Tamam. Tırmanmamız gereken bir yer daha var. Şurası. Tamam, buradan nereye tırmanacağız? Ama düşme. Heh, şöyle. Okey. Oo, devrilecek vallahi.
Well, that sounds good. The storm's getting bad.
Vallahi iyi gidiyoruz. Şöyle manzaraya bakalım.
Made it.
Bayağı yüksekteyiz ha.
So all along, there were three giant machines killing Oseram and leaving acid everywhere.
Right. Ah, ah.
Oğlum bir düşsek var ya, parçamızı bulamazlar.
That was close. One rickety tower down. On to the next. I won't be able to make that jump. There is a cable here. Maybe I can ride it to the other side.
Allah. Nasıl yapacağız bunu? Heh.
Uh...
Oo. Güzelmiş. Açık dünya oyun için gayet iyi bir bölüm. Allah.
Uh, well, nowhere to go but up. Barely holding together.
Burası nasıl bir yer böyle ya? Bakar mısın?
Looks like there are massive clamps holding the shuttle in place. I'll bet there's a control console nearby. If I can release the clamps, the shuttle should fall right into the basin.
Uzay mekiğini devirmemiz gerekiyor.
Great.
Allah. Uf, bu iyi olmadı.
Control console might be in there.
Aa, üç kişilermiş.
Okay. Got this place to myself now.
Allah da en kolay da oynuyoruz, hemen ölüyorlar. Tamam, şimdi yukarı çıkacağız.
Okay. Time to crush those machines down below.
He, kırmayacağız şeyleri. Sistemden kapatıyoruz. Güzel. Bunlarla çalışıyor olması da tabii ilginç. Bir tane sağ kalacak bence. Hadi düş. Aa, düşmedi. Te illa tepesine çıkacağız.
The shuttle's caught up in those cables. I'm gonna have to climb the tower to find a way to disconnect them. Now, how to get up the tower?
Ya bu buradan çıkacağız işte. Açıldı ya.
Scanning with my focus could help here.
Şuraya tırmanmamız lazım ama nasıl yapacağız orayı?
Oraya çıkmamızın başka bir yolu olsa gerek. Hmm. Belki şu tarafta. Aa bak şurada bir şey var. Ne o? Alırım onu. Hadi bulalım. Ya böyle şeyleri sevmiyorum işte ya. Kardeş göster bana nereden tırmanacağımı. Ben gideyim tırmanayım oraya. Bir saat burada arayacağız şimdi nereden tırmanacağız diye. Şurada ışıklar var. Bu ışıkların olduğu yere girmemiz lazım ama nasıl gideceğiz oraya? Altından var mı yer? Yok. Öyle yapabileceğimiz, yapabileceğimiz bir şey değil. Belki şuralarda vardır. Dur bakalım. Burası değil. Şunun tepesine çıkacağız değil mi? Öf, çok sinir bozucu burası. Belki bu taraflarda bir şey vardır. Şuraya tırmanabilsem merdivenlerden yukarı çıkarım diye düşünüyorum da tırmanamıyoruz. Oraya da tırmanamıyoruz. Belki şuralarda bir yer vardır. Bu tarafına hiç bakmadık değil mi bunun? Hadi be oğlum. Allah kahretmeye. Nerede bu yer ya? Bulamıyoruz değil mi? Şu haritadan bakalım bulabilecek miyiz? Oraya gitmemizi istiyor. Tamam. Yıldızlar bizi bekler. Burası değil. Burada bir yerde olması lazım. Kesin bir yerde bir, çok basit bir şey var ve biz onu göremedik.
If I pull that beam down, it might drop the access lift. There goes.
Böyleymiş ya.
I've got to get closer to the shuttle to detach the cables.
Hayır be, zıplama durduk yere. Kendi kendine zıplıyor be. Ben bir ayarımı açtım acaba bunu, zıplama ayarı gibi bir şey.
Creaking doesn't sound good. I'm gonna have to detach those cables quick.
Nereden gideceğiz? Korkuyorum da düşeceğim diye.
This should be the right spot.
Ama burada düşmek zor olur değil mi? Otomatik şey yapıyor ya.
There. That connector's holding the cables together. It should break if I shoot it.
Uf. İyi, oraya onu yapmaları iyi olmuş ya. Nereden gidecektik? Şuradan. Lütfen çok geriden başlama. Nereydi burası ya? Dur bakayım. Lan!
Okay, the creaking doesn't sound good. I'm gonna have to detach those cables quick.
Dur. Tamam.
This should be the right spot. There. That connector's holding the cables together. It should break if I shoot it.
Ya af. Ölmedik de. Hay böyle işin. Ölek kardeşler. Ölmek istiyorum. Allah Allah, öldür beni. Aa, ölemiyorum da ya. Saçmalığa bak. Neyse ya, oraya kadar çıkayım da gelecek videoyu oradan başlatayım. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.